Oo.
Hangisi bizim köşe?
Ya şu hani üstümüze yürüyenler var ya çıkmadı diye yeşilli.
Yeşilli mi?
Ha, dayak yiyor.
Štrume Predator Pazin.
Bildiğin dayak yiyor şu an. Bir de o kadar atara bağladı salak. Madem dayak yiyecektin niye atara bağladın?
Karın kası yapmış ama baksana.
Ancak karın yapmış. Başka bir şey yapmamış.
Yalnız kırmızılı Muay Thai'cı. Kırmızı köşe.
Bayağı gladyatör gibiler lan. Siz de böyle olun ya.
Ölümüne giriyor.
Bana bak. Siz de böyle olun. Hayır böyle oldu.
Ne bileyim sen böyle.
Ya bilmiyorum, bunlar biraz şey değil yani.
Hmm.
Evet.
Daha mı hoşlanıyorsun öyle?
Hayır, aslında değil böyle. Şimdi dövüş güzel.
Dayak mı yiyelim?
Dayak atmamızı istiyor.
Kaçak dövüşüyor. Buraya
İnşallah olacak. Bildiğin dayağı yedi oturdu.
Full kontak gibi mi yapıyorlar?
Bir de boşu boşuna üstümüze yürüdüler. Evet. Belli yani.
Odobašić, molim sljedeća borba na tatamiju broj dva. Odobašić, Leđa Sarajevo.
Biz de dedik çıkmıyoruz, haber vermek istemedik yani. Madem, ben, madem ki bir işin yoktu, bir e, şeyin özelliğin yoktu, neden bizim üstümüze yürüdün? Sen yemin ederim sen bunu döver misin ya?
Aynen, iki tık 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 yapsan giderdi.
Ring broj jedan, sljedeća borba. Miroslav Filipović, Lovko Dozgor. Neka se
Kötüsü ya. Var ya orada bir kız vardı ya. Zeyno tarzı şeklinde.
Evet.
Hayvan gibi bir tekme atıyor, götürür yani adamı.
Evet, şunu döv, Allah'ını döv, ağzını burnunu dağıt şunu ya. Gıcık olmuş.
<laughs> Aynen.
Gerçekten sizde hiç adrenalin olmuyor mu? Hiç adrenalin olmuyor mu?
Ay
Hocam şey yapıyoruz.
Dayak yediği zaman biz üzülüyoruz belki.
ya.
Siz üzülmüyor musunuz?
Onlar
Bir daha vur, bir daha vur diyoruz yani.
biz şöyle Allah falan içimizde hissediyoruz.
Vallahi ben hissediyorum.
Şu döv Allah'ın deyip iki oh iyi vurdu
Of.
Abuşiç'i patlattı yalnız.
vallahi iyi vurdu.
Abuşiç'i patlattı.
<laughs> Tiplere bak onların.
Çok tatlılar ya manyak.
Hadi hadi. Hadi koçuna o. Kızda hiçbir şey yokmuş ya. Bir de havalı havalı dolanmaya çalışıyor orada.
Hangi kız lan o? Saçı yandan kazık olan, kazık olan mı? Şu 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 lan şu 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 da yapmayacak
Şey,
Bak şu bir de bunun
mı?
arkadaşlar,
alakası.
Öyle mi?
arkadaşlar lapa dövmek, kum torbası dövmek, adam dövmek farklı şeyler.
Kesinlikle.
Yani çok iyi kum torbası dövmek ya da lapaya vurmak adam dövmek anlamına gelmiyor.
Hayır şurada sabahtan beri ısınıyor. Çok havalı bir şekilde ısınıyor.
Siz de dediniz rakibini yer.
Şu kız ne zaman yapacak? O da böyle biraz artist.
Bekle tekrar şunlar yapacak.
Bu kız onu yer pembiş.
Bir şey mi?
Ama öbürü de çok şey hırslı. Yani gücünü sonuna kadar kullanıyor kız resmen.
Cesur da. Aynen. Ama bence pembiş Şener ona bacakla ağzına vuracak yani.
Bence pembe Mor
Bacakla yapacak onu ağzına.
bence de. Çünkü
Ya vurdu uçururla uçurtma gibi.
yok şöyle bir şey var. Şimdi bizim e, şey e, kırmızı kanat e, ayağa kalkmıyor.
Öldürdüğün abi. Ha.
Ayağa kalkmıyor fazla. Şuraya kadar falan kalkıyor. Fazla kalkmıyor.
Ne kadar basit dövüşüyor görüyor musun?
Evet, pembiş
Puanları da alıyor yani.
Ve at koyduk la kızlara pembiş koyduk.
Fanteziye gerek yok ya.
Pembiş kızlar.
İki direkt bir kulle atıyor.
<laughs> Tamam. Bekleriz.
Hemen açıyorum falan.
Şu hazzı yaşamak istiyorum.
Yes!